Arkadaşlar merhaba. Bugün Helixsun markasının mousepad'lerinden bahsedeceğiz. Helixsun markası bir tane örnek olarak mousepad yolladı. doksana kırk bir mousepad. Oldukça geniş, masada güzel duran, e, grafiti tarzında tasarlanmış bir mousepad. Oldukça büyük ve üzerinde mouse da oldukça hızlı bir şekilde güzel kayabiliyor. Şu kısım çok pürüzsüz bir kısım ve fiber dokuma kumaştan üretilmiş bir kısım. Şuradaki dikişler oldukça sağlam. Uzun vadede buralarda böyle kılcal kılcal çıkmalar, tüylenmeler yapmayacak bir modele benziyor. Arka tarafında da şu şekilde güzel kauçuk, masaya tam kavrayan, masaya tam oturan bir kauçuklar yapmışlar. Şöyle kolay kolay masada kaymaz. Bakın ben çekmekte bile zorluk yaşıyorum bunu. Mouse elde güzel koyuyor. Gayet hani mouse'un herhangi bir yere takılma hissiyatı bulunmuyor bu mousepad'de. Mousepad'leri, bu tarz geniş mousepad'leri de niye kullanırız ondan kısaca bahsedeyim. Özellikle böyle hani şöyle kare biçiminde şu boyutlarda mousepad'ler kullanırken e, biz mouse'la işte hareket yaptığımızda ve mesela ben video render aldığım esnada mousepad mouse'un altından kayar ya da masaya iyi tutunmaz. Tam sen bir şeyi kesecekken, biçecekken onu engeller, seni sinirlendirir, işini zorlaştırır. Bu tarz olayları engellemek veya oyun oynarken, işte oyun oynarken ani hareketler yapıyoruz heyecanla, mouse'la veya klavyeyle. Klavyenin düzgün bir şekilde ayaklarının oturmasını, mouse'un da düzgün bir şekilde kaymasını sağlayan bir araç diyebiliriz. Bana gelen boyut doksana kırk. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Oldukça büyük bir mousepad. Bunun yetmişe otuzlu veya farklı boyutlarda olanları da var. Çok farklı desenlerde ve çok güzel desenlerde tasarlanmış bu mousepad'ler. Açıklamaya bir link bırakacağım. Orada Helixsun'ın ürettiği bütün mousepad'leri listeye ekledim. Orada mousepad'lere bakabilirsiniz. Oldukça da uygun fiyatları var açıkçası. Bu tarz bir mousepad'e ihtiyacınız varsa kaçırılmayacak bir fırsat diyebilirim. Yine mousepad ile ilgili bilgiler vermek gerekirse şu yüzey, şu dokunduğumuz yüzey, mouse'un üzerinde kaydığı yüzey su geçirmez. Su döktüğünüzde damlacıklar halinde su üzerinde kalabiliyor. Suyu emmeyen bir yapısı var.
Şurada su birikintisi var arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplanmış ve kumaş tarafından emilmiyor.
Bir bezle silinebilir, temizlenebilir yapıda. Hani mousepad'im kirlendi, bunu yıkayabilir miyim? Yıkayamazsınız belki ama nemli, hafif sabunlu bir bezle silip tekrar duru bir bezle tekrar silebilirsiniz. Emme olayı yok, direkt suyu üzerinde tutan bir mousepad. Üzerindeki mouse'un hareket, hareketini oldukça kolaylaştıran bir mousepad olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Üzerindeki desenler, bu tarz desenler hoşuna giden çok insan var biliyorum. Benim de çok hoşuma gidiyor bu tarz renkli şeyler. Bu Graffiti isimli mousepad modeli. Farklı farklı mousepad modelleri, farklı desenleri de bulunuyor dediğim gibi. Şuradaki dikişlerin sağlamlığı oldukça dikkat çekici. Şuradan alttan dikişlemişler. Tabi üstte de bu dikiş geliyor.
Bunları yakından gösteririz size. Çok nizami, çok e, mükemmel bir dikiş yapmışlar. Şu alttaki kauçukla üstteki bu kumaşı birbirine çok güzel tutturmuşlar, dikmişler diyebiliriz. Bu kauçuk malzemeyi de biraz kalın tutmuşlar. Ne kadar kalın olursa o kadar iyi aslında masada kaymaması için ve yüzeyine tırtık yapmışlar. Tırtık olması da masada kaymasını zorlaştırıyor mousepad'in. Mousepad'imiz bu şekilde arkadaşlar. Ben kullandığım süre boyunca memnun kaldım. Kendi masa boyutunuza göre uygun mousepad boyutunu seçip güzel güzel rahat rahat kullanabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.